Ein bisschen Frieden, ein bisschen Sonne, wo diese Erde, wo wir wohnen. Sing mit mir ein kleines Lied. Sing mit mir ein kleines Lied. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Sonne, wo diese Erde, wo wir wohnen. Evet. Yıllar yıllar öncesinin bir şarkısı, Alman şarkısı. Nicole seslendirmişti. O zaman ufaktık, çocuktum yani. Eurovision şarkı yarışmasında Almanya birinci olmuştu bu şarkıyla. Güzel bir şarkı. Böyle güzel bir havada. İçimden geldi, seslendirmek istedim. Biraz özgürlük, biraz güneş. Yaşadığımız dünyaya, yaşadığımız yeryüzüne, yaşadığımız yere, yaşadığımız bölgeye artık nasıl yorumlarsanız. Böyle diyor Nicole şarkısında. Çok güzel bir şarkı. Biraz özgürlük, biraz güneş. Görüşürüz.